Can you feel it wrapped around your soul? With no control, you can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind.
Ay ay ay.
When I look behind, it's moving closer every time.
Hey mambo, mambo italiano. Gel bili bili bili. Gel bili bili bili. Organik tavuk. Yakalayın organik tavuk.
<laughs> Ay deli.
Kaptan balık var mı? <laughs> Evet, hadi bakalım.
Olacak inşallah.
Şimdi şöyle. Herkese merhabalar arkadaşlar. Gökçeada'ya hoş geldiniz. Kanalımıza değil artık. <laughs> Gökçeada'ya hoş geldiniz. Şimdi Eva ile beraber biraz, biraz yürüyeceğiz. Yürüyüş yapıyoruz. Güzel bir yerden ben zıpkınla gireceğim. Eva dedi ki bugün yormayayım kendimi olta falan. Stres yapmaya gerek yok. <laughs>
Evet, hava soğuk zaten biraz böyle.
Evet, biraz soğuk hava.
Dedim sen gir.
<laughs> Botla da çıkamadık.
<laughs>
Yarın belki deneriz şansımızı botla.
Daha az rüzgar olacak.
Daha az rüzgar var. Bugün biraz fazla rüzgar. Yine biz rüzgar olmayan bir noktaya doğru yürüyoruz. Beraber güzel zaman geçireceğiz doğayla. Hem birlikte hem doğayla güzel zaman geçireceğiz. Güzel bir noktadan gireceğim, çıkacağım. Bakalım nelerle çıkacağım. Güzel bir balık olursa onu da pişirir yeriz. Keyfimize devam ederiz. Şimdi adada e, bayağı bir zamandır lüferler var. Tekneler çok kıyı yapıyordu. Yani şurada on metrelere kadar, hani derinlik iki metrelere, üç metrelere kadar geldiler, yanaştılar. E, fazla açılamıyorum kıyıdan. E, farklı türde balıklar oluyor. Karışık bir ortam var yani şu an ama ben lüferlerin gitmesini istiyorum. Çünkü vurması çok zor. Lüferden sonra levrek, çupra bekliyorum denizden. Şimdi bir şansımızı deneyelim. Belki lüfer vururuz. O hızlı balığı, süratli balığı vurursak tadına doyum olmuyor.
Oh, mis.
<laughs> Ee, bakalım şansımıza neler olacak. Devam edelim yolumuza.
Devil's in the detail.
Good inside, all, all alive.
Evet arkadaşlar, havalar soğuduğu zaman da bu kıyafeti <clears throat> bir şeyler oluyor bana. Bu kıyafeti böyle buralarda giymek oldukça zor oluyor. Ben yanımda şampuanla karışık su getiriyorum. Kıyafetin içine döküp temiz bir taşın üstünde falan onu giymeye çalışıyorum genelde. Ama bazen de arabada giyiniyorum. Arabada giyindiğin zaman en azından üşütmüyorsun. Arabayı da pisletmeden tabii bunu yapman lazım. Şimdi yavaş yavaş giyineyim kıyafetimi. Denize doğru girelim. Umarım güzel bir balık vururum. Uzun zamandır çupra kaçırıyorum. Sürekli çupraları kaçırıyorum. Uyuz oluyorum çupralara. İlk gördüğüm çuprayı döveceğim. <laughs> Yani çuprayı vurmak çok istiyorum şu an. Ee, burada da bu bölgede de çupra olduğunu tahmin ediyorum. Bugünkü hedef balığımız çupra ama ne çıkarsa evvela beraber onu pişirip yiyeceğiz. Umurumuzda değil yani. <laughs> Hadi bakalım, ben giyineyim yavaş yavaş.
All alive. The devil's in the detail and good inside.
Evet arkadaşlar, ne kadar çabuk giyindim değil mi? Süper giyindim. Şimdi e, geçenlerde kamerasız denize girmiştim. Yine bu bölgede. Burası değildi ama e, on beş yirmi kilo civarı bir akya vurdum. Yani liça diye geçer, herkes liça olarak bilir. Liça vurdum. Liçayı kaçırdım ne yazık ki. Çünkü zıpkın öbür tarafından çıktı balığın ve zıpkının misinasına tutulan böyle bir demir bir parça var. O misinanın o bağlantı noktası koptu ve liça gitti. Çok büyük bir balık kaçtı. Öyle bir balık kaçtığı zaman insan mahvoluyor denizde. <laughs> Bağırıyor falan böyle. Çılgınca bir şeydi. Çok güzel bir, benim için çok güzel bir anı olarak kaldı ama tabii ne videosu oldu ne bir şey oldu. Umarım bugün güzel bir şey olur. Onun için denize giriyorum. Sonrasında birlikte bakalım. Haydi bakalım.
Yes! Çuprayı aldım.
Evet.
Evet arkadaşlar. Çok balık yok ama güzel bir tane balığımız var. Çupramız var. Ah. Ah. Çok bulanık deniz. Videoda görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Ee, pek hoşuma gitmedi deniz. Balık da yok zaten piyasada.
Yeah. <laughs>
Oo. <laughs> Bu ne?
Bize bu yeter. Ah. Her türlü yeter.
<laughs> Harika.
Yemeğimiz çıktı.
Oo.
<laughs> Hadi bakalım.
Bu çok güzel.
Evet, değil mi?
Harika vallahi.
Kilo bir kilo üstü. Birazını yeriz, birazını çocuklara götürürüz. Videomuza malzeme çıksın. Çocuklarımıza yemek çıksın. Haydi bakalım.
Çok
Şimdi pişirmeye, hadi çalışmaya.
sayarak koyuyorsun sen.
Düzenli oyun oynayacağım birazdan bunlarla. Sanki sanat eseri tek tek koyuyorum.
E, o çupraya.
Evet, ateşimiz birazdan hazır. Salatamız birazdan hazır.
Hı.
Oy, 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 oy. Şuna bak. Of. Tamam, hadi hazırlanalım bakalım. Şu dikdörtgeni ye, doydun zaten.
Of.
Şurayı ye, bitti.
<laughs> İyi ki tuttun, yoksa sadece salata yiyecektik.
Açtık.
<laughs> Vay.
Nam nam.
Şimdi bunu bir ters çevirelim. Restoran gibi koktu be. Hmm. Bir tuz topu, onu şutladım. İşte bu.
Bu ne aşkım? <laughs>
<laughs> Taze deniz levreği gel.
Sağ ol. Levrek mi?
Le Aa levrek.
<laughs>
Aklım levrekte. Aklım levrekte. Çupra vurdum ama canım levrek çekti.
Oo. Of of of.
Zeytinyağı takviyesine devam. Ayağıma diken battı. Of. Bu dikenlerden çektiğimiz nedir ya? Ayvalık'ta, adada, her yerde diken. Çok harlı bir ateş olursa zeytinyağı alev alabilir. Bu çoktan köze dönüştü. O yüzden alev almıyor. Güzel güzel yağlayabiliyoruz. Ay ay ay.
Ay ay.
Ay ay ay.
Oo.
Hey mambo, mambo italiano.
Ne oldu buna? <laughs>
Ne oldu sana, ne oldu? Arkadaşlar balığımız hazır. Salatamız hazır. Biz de hazırız. Her şey yolunda. Yiyebiliriz aşkım şu an.
Çok fena kızacaklar bize ama.
Biraz kömürümüz azdı, böyle aheste aheste güzel güzel. İçli içli pişti. Çok güzel oldu. Şöyle ben bir parçayı şu közden arındırarak
Hani böyle gözüküyor, bir de kokusu gelse.
kokusu.
Uf.
Kokuyu da yapacaklar yakında. Teknoloji ilerledi. Düğmeye bir basacağız, kokuyu da alacaksınız. İlk lokmayı şöyle ilk önce göstereyim, yanaştırayım.
Hmm. Tamam. <laughs>
Açın bakayım ağzınızı. Hop.
Hmm.
Aşkım şöyle bırakıyorum.
Evet. Bakayım.
Ah ah ah.
Hmm.
Kırmızı soğan. Hmm.
Hmm.
Tavana vurdu. Tat.
Ay.
Ne ya?
Çok fena.
Sıcak sıcak ikram yapacağım.
Evet, ocak başı.
Müessis, ocakbaşı.
Şey, <laughs> ateş başı.
Müessisimizde her türlü ikram bulunur.
Hmm.
Çatal yok.
Yok öyle bir geldik ki zaten hani.
Yok, geçen sefer çatalı koymuştuk şeye, çantaya, sonra onu çıkarmışız.
Evet.
Video çekmek de böyle bir şey işte. Bazen bir şeyler unutuluyor.
Ama elde ne varsa işte şey yapıyorsun yani.
Biz bir kere Ayvalık'a giderken, İstanbul'dan Ayvalık'a giderken koca çantayı unuttuk ya. <laughs> O çantayı unutabiliyorsan her şeyi unutabilirsin yani. Bütün eşyalarımız orada. Arabayı doldurdum doldurdum. Dedim ya bayağı aldı ya bizim araba falan. <laughs> Çok iyiymiş ya bagaj falan. Çünkü arabada evde çok fena görünüyordu.
Ama evde nasıl bir telaşımız var? Üç çocuk var o zaman, çocuklar ufak, minikler yani bebekler.
He, çocuklar ufaktı o zaman. Evet.
Onlarla uğraş, yemekleriymiş, giysileriymiş, hepsinin ayrı böyle. E, muhakkak yani unutabiliyorsun bazı şeyleri.
O zamandan beri bizim unutkanlık devam ediyor.
Evet. Çatal unutmuşuz ne ki? <laughs> Yeter ki balığımız olsun.
He, çatal hiç önemli değil.
Yani. Hiç fark etmez.
Bu ne ya?
Hmm.
Bu ne ya?
Hmm. Aşkım ben de böyle löp löp <laughs> ben götürüyorum.
Birer ufak da koymuştum ben. Onu da unutmuşuz. Artık sonraki videoda. Nasıl unuturum onu ben ya? Geliyor.
Hmm.
Nusret gibi şimdi. Lokma geliyor, lokma. Çupra lokma.
Benim de tabağım. <laughs> Tahta. <laughs>
Böyle bir.
Of. Evet.
Efsane, efsane. Lokma diyorum, lokum be. Lok, lokma değil ki. Lokum diye satıyorlar ya etleri.
Bakar mısın bembeyaz.
Bu da çupra lokum arkadaşlar.
Evet.
Şöyle iki üç parça yeter. Her şeye yeter.
Hmm.
Soğan düşün. Evet arkadaşlar. Biz yemeğe, siz de bizi izlemeye devam edin. Bizim slogan oldu. Biz boyuna yiyoruz. Umarım siz de bizim gibi güzel, keyifli sofralar kurarsınız zamanı geldiğinde. Herkes kendi zamanını güzel bir şekilde değerlendirsin. Hayat kısa, güzel yanlarına bakmak lazım her zaman hayatın.
Evet.
Biz de hep güzel yanlarına bakmaya çalışıyoruz. Değil mi aşkım?
Aynen. Aynen.
Her şey böyle devam etsin. Sizin için de her şey yolunda gitsin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. <laughs>
Bir ara haberleri sunacağım zannettim ben. Hava durumu falan. Evet ve şimdi hava durumu. Daha sonra spor haberleri. <laughs>